Şu Barbie'lerle bir çekelim bakalım. Ne bulduk acaba?
Burada bir şey var. Burada bir şey var.
Ne var acaba?
Burada bir şey var.
Aa.
Armağanlı oyuncaktan.
Evet, çıkart yukarıya, çıkart çıkart. Şöyle paket. Ha, evet. Tamam, poşeti boş ver. Aa, ne olabilir?
Aa, armağanlı oyuncaktan. Ay, acaba ne? Yırtayım. Yaşasın!
Neymiş bu?
Barbie evi!
Aa.
Yapıyor, yaşasın!
Evet.
Yaşasın! Arkadaşlar şimdi Barbie'lerle oynayacağız.
Çok mu sevindin sen ya?
Acaba Barbie'lerle ne yaşayacağız? Bunun adı Elsa, bunun adı Alina, bunun adı ım, Selena, bunun adı Kadriye, bunun adı da İlknur.
Aa, İlknur Kadri. Çok tanıdık geliyor isimler.
Evet, işte o isimleri beğendiğim için onları koydum.
Hmm, evet. Ben kimim peki şu an konuşan?
Şu an konuşan benim babam.
Biz ne yapıyoruz şu an? Ne illerle tanıtım yapacağız? Ne yapacağız?
Barbie'lerle oynayacağız ve Barbie'lerle bazı şeyleri yaşayacağız.
Hmm, mesela.
Mesela e, Barbie'ler banyo yapacak bugün.
Hmm.
Ama suları kesildiği için banyo yapamayacaklar.
Hı hı. Hmm. Evet, tek tek tanıtalım mı? Nasıl yapalım bunları şimdi? Alalım mı? Hepsiyle mi?
Şimdi
Nasıl oynuyorsun mesela? Oyna bakalım.
ben oynatayım.
Nasıl oynanır Barbie'lerle?
Bu anne.
Hmm.
Bunun adı Barbie. Bu kızı yani bundan küçük. Bunun adı da Raquel.
Raquel, oo. Bayağı hızlı gidiyor gibi ya. Sekerek mi gidiyor?
Evet. Bu en büyük ablaları ıı, Stacy.
Hı hı. Stacy mi oldu şimdi? Hmm. Üniversiteye mi gidiyor?
Hayır. Okullarını bitirdi. Bunun adı Elsa.
Elsa, hmm, değişik.
Ve büyük abla bu.
Hmm.
Önceki Raquel'den.
Hepsi sekerek sekerek böyle uçuyor gibi sanki ya.
Yok. Bu da bale kurs, kursuna giden Selena.
Evet. Barbie'ler evde ilk günü, ilk gün.
İlk gün. Barbie'ler evde ilk gün. Evet bakalım.
Anne, anne. Efendim kızım. Anne bugün baleye gitmesem? Hayır gideceksin, gel. Şuraya gireceksin ve banyo yapacaksın. Gir bakayım banyoya. Evet kızım, sen de yemek yapmaya alıştın mı? Anne ben bugün sen yemek yapsan, ben kızlarla ilgileniyorum da. Tamam kızım, ben bugün yemek yapacağım. Hmm, acaba patates... Arkadaşlar acaba hangisini yapsam, patates mi yapayım yoksa kızartma mı?
E, patates istiyoruz mesela dese.
Patates yapıyorum o zaman. Hı. Oturarak yapayım bari patatesi de.
Sen patates seviyor musun kızartmasını?
Hı hı.
Hı hı. Cevap mıdır? Evet mi cevaptır?
Evet.
Eda sen kaça gidiyorsun ya? Kendinden bahsetmedin. Belki izleyenler merak ediyordur.
Ee, benim adım Eda Nur, Demirözen soyadım. Ee, ben üçe gidiyordum, şimdi dörde geçtim.
Oo, başarılı bir öğrencisin eminim.
Ve oyuna devam.
Evet. Yüzmeyi de öğrendin değil mi sen?
Evet, balıklama atlı mıydı?
Öf. Peki baban sana bir söz verdi miydi ya yüzmeyi öğrenince bir şey alacağım diye?
Evet.
Ne dedi?
Oyuncak. Şey, evet, bir de dinledikten sonra alacaktı.
Oyuncak mı alacağım dedi. Ha. Hmm. Senin en çok istediğin bir oyuncak vardı. Neydi o?
Barbie evi.
Barbie mi? Alamadık mı onu?
Evet.
Hmm. İleride mi alırız artık?
Hı hı.
Hı?
Hı hı.
Değil mi? Biraz daha para biriktireceğiz, alacağız.
Evet, benim şu an yüz liram var.
Yalnız bir şey ayağımı vuruyor benim ya Eda. Bir kalkıp bir bakabilir misin ya şuraya?
Tabii ki.
Şurada bir şeyler ayağımı vuruyor benim ya. Bu ne?
Aa, bu ne?
Ne bu acaba? Allah Allah. Ne ki bu acaba?
Burada bir şey var.
Bakalım şu Barbie'lerle bir çekelim bakalım. Ne bulduk acaba?
Burada bir şey var. Burada bir şey var.
Ne var acaba?
Burada bir şey var.
Aa.
Armağanlı oyuncaktan.
Evet, çıkart yukarıya, çıkart çıkart. Şöyle paket. Ha evet. Tamam, poşeti boş ver. Aa, ne olabilir?
Aa, armağanlı oyuncaktan. Ay, acaba ne? Yırtayım.
Yaşasın!
Neymiş bu?
Barbie evi!
Aa!
Yapma, yaşasın!
Evet.
Yaşasın!
Çok mu sevindin sen ya?
Evet.
Dur alayım mı kağıdımızı?
Aa.
Çok hızlı açtın yalnız ya. Hı? Evet. Bu ne?
Evet arkadaşlar.
Bir tanıtalım şöyle kutudan bir önce dışından.
Ee, ilk baş e, böyle bir ev var.
Şu taraftan söyleyebiliriz. Evet.
Burası yatak olabiliyor. Burada da yemekler yapılıyor. Burada da banyo var. İşte buraya çiçek dikebiliyorsunuz. İçinde de böyle aksesuarlar var.
Hmm. Hmm.
Birleşince de böyle. İçinde bunları takıyorsun.
Yerleştirebiliyorsun.
Evet, böyle.
Yani şu taraftakiler aksesuarlar mı oluyor böyle?
Evet.
Hmm, bayağı ne varmış burada bir anlat. Ne görüyoruz böyle değişik.
Bu tarak, bu ıı, saç kurutma makinesi, bu havlu, bu parfüm, bu yastık, bu ıı,
Evet. Hmm. Havlusu galiba. Evet. Tık. Lambası mı? Avize mi? Süs mü? Öyle bir şey galiba.
avize, bu örtü, bu saat, bu vazo çiçek, bu çaydanlık, bu ikisi bardak, bu ıı, şey
Evet. Bardaklar. Tava da diyebilirsin.
tava,
Cezve de diyebilirsin. Evet. Tabak.
e, tabak, daha sonra burada bıçak,
Çatal.
çatal, kaşık, burada da sandalyeler var.
Kaşık. Oo, bayağı bir şey var. Sonra bunun içinde bu alt katta ne? Bu, bu ne olmuş böyle?
Ee, bu yapılmış böyle.
Aa, bu çanta gibi mi oluyor, kapanıyor?
Evet.
Yani komple üzerinde açılıp bir bakalım başka yerinde fotoğraf var mı şöyle.
Hı hı.
Hmm, burada da nasıl yapılacakları yerleşimi.
Bu Barbie'nin aynen.
Oo, burada da böyle komple açılmış hali mi böyle?
Evet. Şimdi açalım.
Bayağı değişik bir şey. Açalım mı acaba?
Evet.
Evet, nereden açacağız acaba?
Burayı yırtalım. Buradan yırtalım. Zaten bu kartonu kullanmayacağız.
Bence yandan da açabiliriz. İstiyorsan bak şu yandan açılabiliyor gibi. Şu yan taraftan deneyebilirsin.
Sonra buradan açılıyor.
Evet. Güçlü mü olmamız lazım biraz? Evet. Ben alayım onu. Sanki başardık gibi.
Başardık.
Yatırıp da mı çekerim yoksa dik mi çekebiliyor musun? Yavaş yavaş yavaş. Başka içinde bir şey çıktı mı kutunun? Dur bir dakika, dur bir dakika.
Yok.
Başka bir şeyimiz yok. Evet, aksesuarlar çıkmış. Gördüğünüz gibi.
Hı.
Evet, şu anki duygularını alayım bakalım.
Çok sevinçliyim. Hemencik açmak istiyorum.
Bir dakika, o nasıl bir şey oldu? Tutma yeri var sanki onun. Bir gösterir misin nasıl yapılıyor?
Evet, buradan böyle taşınabilir.
Oo, istediğin her yere götürebilirsin yani.
Evet.
Çok değişik.
Şimdi buradan kapısı var.
Aa, aa, kapıyı gerçekten de açtı. Sonra
Sonra çatıdan da açılıyor. Buradan açıyorsunuz.
dur, dur, dur.
Ve
İçini ben de görmek istiyorum.
açıldı.
Şöyle yapalım, herkes görsün. Dur. Değil mi?
Böyle. Böyle de oluyor. Böyle de var.
Hmm, bir dakika.
Buraya şeyler
Onu mesela kapatır mısın bir daha tekrar?
nasıl?
Deminkini yok, şu üstü. Hayır hayır hayır. Sadece üstü kapat. Evet. O altı da kapat şöyle. Çıkıntıyı. Ha, o dursun diye mi acaba? Destek olsun diye değil mi? Onu açıyorsun sonra masayı kapatıyorsun. Yok öyle olmaz. Heh. Önce evet evet. Daha mantıklı değil mi?
Şimdi bu poşetten Aa, dur bir, burası yatak da şu yandan, evet, makas lazım.
Bir dakika. Bu ne böyle? Bir dakika, ben sana makas mı bulacağım? Tamam, makas bulalım.
Bunu açayım.
Hı? O ne acaba?
İçindeki malzemeler olan şeyler.
Evet, makasımız geldi. Şöyle istersen arka tarafından açalım mı? Daha rahat kesilebilir.
Hı.
Dur şöyle. Ben yardım edeyim sana. Şunları şöyle kenara alayım. Evet. Bu işi yaparken küçük çocuklar yapsın mı bu hareketi?
Hayır.
Niçin?
Çünkü elini kesebilir.
Evet. Bence şuradan kesmem lazım.
Nereden?
Şuradan keseceğim. Evet.
Buradan.
Evet. Şu araya gireceksin. Hadi tutuyorum ben. Evet. Süper.
Ve kesildi.
Bu çöplerimizi ne yapıyoruz?
Kutunun içine atıyoruz.
Evet.
Çünkü kutu da çöpe gideceği için.
Evet. Bir bakabilir miyim şimdi ne oldu?
Hı hı.
Bu kapıyı kapatıyoruz. Evet. Şu an o nedir acaba? Aa, aa, aa. Şok, şok, şok. Eda bu yatak oldu.
Tabii ki de yataktı.
Bir dakika, bu ne?
Banyo.
Tuvalet mi o?
Hı hı.
Tuvalet yeri var. Oo. Aa, bir daha açıldı. Aa, duş şey mi o?
Evet.
Oo. Tamam. Çok uzakta kaldım. Şöyle yapabilirim. Evet.
Hı. Şimdi bunu keselim.
Sandalyeleri yerine koyabilirim mi?
Ne kadar güzel düşünmüşler değil mi bu yatak işini? Hem yer kaplamıyor, istediğinde içine gidiyor.
Hı hı.
Evet, Eda çok dikkatli bir şekilde. Makasla işimiz bitti mi?
Evet.
Tamam. Bu makasla ilgili oynayacak arkadaşlar ne diyelim?
Ee, makasla çok oynamayın.
Eğer yaş... Değil mi? Elimize zarar verebiliriz her an.
Evet. Ve örtü.
Evet. Şu an ne yapıyorsun?
Şu an yatağı hazırlıyorum. Yastık.
Oo, ya ben yatsam mı sanki orada Eda ya?
Hayır.
Gerçekten. Aa, şu an ne arıyoruz? Aa. Oo, ne kadar güzel oldu ya.
Hı.
Hem de sallanıyor. O nedir?
Havlu şuraya koyacağız.
Aa, havlu takma yeri de var. Oo.
Saat.
Hmm. Onları şöyle poşetten çıkartalım.
Yapıştırmalar.
Yapıştırmaları ayrı poşetteydi. Şimdi şuna da bir şeyimiz yok değil mi? Bütün her şey çıktı.
Evet. Ay yapıştırmalar.
Yapıştırmalar, evet. Al. Güzelce aç onu.
Ver makas.
Onu poşet makası gerek var mı? Yok, yapıştırmaları kesebiliriz. O yüzden gerek yok bence. Bunları nereye yapıştıracağız Eda?
Bunu buraya.
Hmm. Evet.
Dur bir. Dur bir dakika. Hı.
Şöyle açıklaması var. İstersen yardımcı olayım mı?
Hı hı.
Bir dakika bakıyoruz. Şimdi nereler nereye yapışacağını söylüyor sana. Ve içerik mi çıktı bunun içinden böyle? Nereler nereye yapışır? Şimdi bakalım bu.
Hı. Bunun nereye yapıştığını Elif'te görmüştüm.
Hmm. Elif kim?
Benim bir tane arkadaşım.
Hmm, senin aynı binada oturuyorsunuz değil mi? Şu an ne yapıyorsun?
Hı hı.
Bakabilir miyiz? Şöyle bir görelim. Sen elinde tut kızım. Oo, çok güzel olmuş. Aa, buralara mı takılıyor bu? Yuvarlak yerlere sıkıştırıp takabiliyoruz.
Bakın.
Oo.
Vazonun içi boş kalmayacak.
Hmm. <clears throat> Vazomuzun çiçeği de mi var artık?
Evet.
Önce takıp sonra çiçeği koysak daha mı?
Hı.
Evet.
Tam olmadı. Hı, oldu.
Tamam. Süpersin.
Çaydanlık.
Evet.
Kapatıp.
Kapatıp ne yapalım?
Aa, yapıştırma.
Hı. Aa, o siyah olan ocak mı yoksa?
Evet.
Yavaşça yapalım ki değil mi? Yoksa yapışkan yırtılabilir.
Hı hı. Hı.
Bu iki delikli olduğu için tam deliklerin içine mi takıyoruz?
Evet.
Sen de bayağı yetenekliymişsin Eda ya.
Hı. Çaydanlık.
Bu çiçekler nerenin acaba?
Dur bir onu da birazdan takacağım. Hı.
Çaydanlığa çevirirsen biraz ucunu. Evet. Şu an artık bir şeyler pişirmeye hazırlanıyoruz.
Parfüm.
Parfüm istersen şeye de koyabilirsin. Şuradaki nedir Eda? Bu sandık mı? Bunu ben çözemedim. Oo, açıldı.
Böyle içine bir şeyler koyuyorsun.
Hmm.
Hı. Tabaklar.
Evet. Tamam. Bardak. İstersen sol tarafta da yer var. Oraya da takabiliriz. Hı? Üst üste mi koyduk?
Tarak.
Eda'cığım, istersen şu üstte de takabilirdin. Şurada da yer vardı lavabonun. Bir yana ya da. Hı, tamam.
Hı. Fön makinesi.
Hmm, sandığımızın içine koyuyoruz.
Kaşıklar buraya.
Hmm, daha orada da yer var.
Çatallar buraya.
Burası açılıyor mu? Yok, açılan bir şey yok değil mi?
Hı hı. Bıçaklar buraya.
Lavabonun içine de koyabiliriz sanki. Yıkansın mı?
Hayır. Sıra burada.
Bu kütüphane mi veya onlar nereye yapışacak? Biliyor musun?
Şimdi bunu buraya yapıştıracağım.
Oldu.
Süper.
Ve şimdi e, çiçeği yapıştıralım.
Çiçekleri nereye yapacağız sence?
E,
Dışında bir yer değil galiba, değil mi?
hayır. Bak şurada bir şey var.
Oraya. Hangisi?
Hmm. En güzel hangisi?
Dur bakalım, düşünelim. Evet, konuş bakalım. Sence nasıl olmalı?
Ah, İkisini de yapıştırmak istiyorum.
Hı?
İkisi de.
Kutumuzda belli bir şey var mıydı? Bak kutumuzda dışında olabilir mi o?
Bilmiyorum.
Bak şimdi şöyle yapalım. Bak dur, dur ittirme. Bak şurada dikkat ediyorsan resimde ne yapmışlar?
Hı.
Sanki böyle çiçeğin o vidaların olduğu yere böyle bir çiçek yapıştırabilirsin diyor. Evet.
Bunu yapıştıracağım. İçeriye de bunu.
Tamam. Hem ne düşünmüşler? Hem görsellik hem de
Hem de eğlenceli.
vidaları kapatıyor değil mi?
Evet.
Dur çekeyim bir dakika. Dur, şöyle çekeyim biraz sana. Güzel de biraz yana.
Hadi.
Bunu yapmak zor mu?
Küçük çocuklar için zor.
Biraz yukarıya mı gitti?
Azıcık aşağı mı çekeyim?
Yavaş. Tamam, aşağı çekerekten şöyle yaparız. Bir dakika. Ben de sana şöyle destek olayım. Evet, yapıştır, yapıştır.
Azıcık Heh. Tamam. Bir diğer da kapandı. Sıra bunda.
İçinde mi var artık?
Evet.
İçine mi çeviriyoruz şimdi?
Evet.
Bir saniye. Yalnız oraya yapıştıramayız onu bence.
Buraya
Başka arka taraf var mı acaba? Şöyle bakalım mı? Orada var mı?
var.
Tamam. Şu sandalyelerini alayım ben sana. Bir dakika kızım. Bir dakika. Şöyle alalım. Görsün arkadaşlar nasıl yapılıyor.
Evet. Şimdi
Yine bir taraftan yapıştırıyoruz.
şöyle.
Evet. Evet. <laughs> Tam oluyordu değil mi Eda? Biraz aç. Takım çalışması ister misin?
Evet. Harika. Bastıralım. Bastır.
Tamam.
Çok güzel oldu. Başka iki tane perdemiz gibi bir şey var ya. Bunlar nedir? Bunlar şu.
Dur, ben biliyorum.
Neresi? Şöyle bir duysunlar.
Tabii ki de burayla içi.
Hmm, mutfağın perdesiymiş. Şöyle tutalım. Oo. Tam çocuklar için yapmışlar değil mi?
Evet.
Yine tutuyorum arkaya kaymasın. Evet. Evet.
Evet.
Süper. Bir tane yapışkanımız kaldı galiba.
O da şey. Dur bir.
Neyle alakalı resimde neler var kızım? Söyler misin? Resmi gösterelim.
Bu.
Aa, bence o ne? Ne görüyorsun resimde? Ne görüyorsun kızım? Söyle.
Şey banyo ile ilgili.
Banyo olabilir mi yoksa başka çeşmeye benziyor mu?
Banyo. Aa, çeşme.
Aa, hemen de bulduk, evet. Resmin üzerine baktık. Neyle alakalı olduğunu çözdük.
Aa,
Tamam, olsun.
düzgün olmamış.
Düzgün olmayınca bir daha mı yapıyoruz?
Evet. Ben
O zaman şöyle yapalım. Şu tenceremizi alalım. Evet, daha rahat, acele etmeden şöyle getireyim. Acele etmiyoruz. Tamam, ittir parmağını. Çok güzel. Şimdi tekrar oyun evimizi kuralım.
acaba burası, dur bir. Aa, burası böyle böyle oluyormuş.
Bir çek bakalım, bir şey mi var orada?
Evet arkadaşlar, ikinci videomda bunu e, bunu kurulumu yapmıştım. Şimdi ikinci videomda da oyun oynayacağım.
Hmm, o zaman şu an sadece oyuncağımızı birleştirdik, değil mi?
Evet.
Evet, her şey yerli yerinde bu şekilde kuruluyormuş.
Evet.
Evet, merakla nasıl oynadığını merak ediyor arkadaşlarım bence, eminim. Onlara gösteririz, değil mi?
Şey, evet. Burada Barbie yatacak.
Hı hı.
Daha sonra eşyalar dağınık olacak şurada.
Tamam, anlatırız. Evet, arkadaşların için bir şey diyor musun?
Hmm, diyorum.
Abone olmayı unutmayın. Likelamayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.